Arkadaşlar bu tür sorularda nokta atışı çözüm yapmak için bakmanız gereken yer eşitliklerde ortak olan değerlerdir. Bizim eşitliklerimizde ortak olan değer nedir? Tabii ki x'tir. Burada x çarpı y var. Burada x artı z var gördüğünüz gibi. Öyleyse ben x'lere değer vereceğim. Bakıyorum x büyüdükçe y küçülüyor. İkinci eşitlikte x büyüdükçe y yine, z yine küçülüyor. O zaman ben x'e en küçük değerini verirsem y ve z maksimum değerlerini alır ve toplam maksimum olur. X'in alabileceği en küçük değer de arkadaşlar pozitif tam sayı olduğu için birdir. Buna x, y, z diyelim. X'in alabileceği en küçük değer birdir. Bu durumda y otuz olur, z de beş olur. Toplam ne olur? Buradan toplamımız da otuz altı olarak gelir. X'in alabileceği en büyük değeri verdiğimiz zaman bu kez y ve z küçülecektir. Bir tanesi büyüyor, ikisi küçülüyor. Dolayısıyla küçük bir toplam elde edeceğiz arkadaşlar. X'in alabileceği en büyük değer şurada baktığımız zaman otuz gibi gözüküyor. Fakat şurası daha kritik. Z en az bir olacağına göre X en çok beş olabilir arkadaşlar. X beş olur, Z bir olur, Y de buradan altı olur. Bu toplamda bize on iki olarak gelir. En büyük değerin en küçük değere oranını istiyordu bizden arkadaşlar. otuz altı bölü on ikiden cevap üç olarak gelir.